Merhabalar arkadaşlar. Ben Erim. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen giriş yaptım. Çok hızlıyım. Evet, çok hızlıyım. Kaç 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 kaç. Kaçın. Arkadaşlar şimdi bu oyunun mantığı neydi o? Hatırladım. Bu oyunun mantığı arkadaşlar böyle paraşütten indiğimizde silah veriyor bize, rastgele bir silah veriyor. Kask veriyor işte. Yelek veriyor, cam veriyor. Onları veriyor arkadaşlar. Dürbün veriyor. Ama bende dürbün yok. <clears throat> Ya kime şekil yapıyorsunuz? Arkadaşlar şu kayalıklarda bir sürü adam var. Olabiliyor. Zaten var. Allah! Ne oluyor be? Ananın. Ya yuh ya. Pardon. <laughs> Çok pardon. Öldürme lan beni. Allah'ını seviyorsan bak. Öldürmese de öleceğim ki kendi kendime. Kendimi de iyileştiremiyorum. Vuramıyor salak. Vur hadi. Hadi vuramıyorsun değil mi? Arkadaşlar canlanayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim arkadaşlar. Bir kere daha öldüm. <laughs> Bekleyemedim. Çok heyecanlıydı. Üf, arkadaşlar tam ortada öyle bir şey var ki. Ne bu? Aferin. Hadi şimdi çık sen. Hadi çık sen şimdi. Tamam mı? Heh, kapattım kapıyı. Şimdi ağlayacak o birazcık. Aha, drop. Arkadaşlar drop ve adam var. Kaçın. Anne video çekiyorum. Gelin lan buraya. Hayırdır? Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Lan kanki. Adam var.
Arkadaşlar öldüm tekrardan. Canlanınca hemen geleceğim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Canlandım. Süper. Arkadaşlar bu oyunun mantığı bu yani. Rastgele silahlar veriyor. Böyle adam öldürüyorsunuz. Adamlardan silah çıkıyor işte. Öldürüyorsunuz birbirinizi arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.